Rabbi Allah Allah yardım etsin bu nasıl bir iş ya bu nasıl bir bir şey ya bu nasıl bir bir şey ya Ey hekmetin sual olmaz ne? ya Rabbi Arabanın camını örteceğiz Arabiye kazı çekeceğiz Arabiye Aha ey Rabbi Mısır <laughs> arabayı kurtaramıyor Allah yardım etsin. Şu anda tolu düşüyor, tolu. Allah'a emanet olun. Çok şiddetli Dolu yağdı abi Yumurta kadardı yumurtadan daha büyüktü Bu erimiş hali Gördüğünüz gibi Köyümüzde zaten bazı yerlerde Zarar şey oldu Zarar açacak kadar Çatıların kiremitine kırıldı abi Kaç dakika yağdı 15 dakika yağdı abi 15 dakika yağdı o da çatıların kiremidi neyi her şeyi camlar abi evin camları neyi kırılanlar oldu Isıtıcına kırılanlar oldu abi ee, Mustafa amcanın başı yarıldı abi o, arabanın camını örterken e başına düşen yumurtadan büyük daha abi onunki ben gördüm T tolu düştü o da hemen kanadı abi sonra da hastaneye götürdük 10 15 dakika yağ atıp kafasını yardı. Doktora gitti. Kulaklarım neyim duymuyor dedi. Ondan. Filemünün neyini çekmişler şimdi hızdan aradım. Daha or hastanedeymiş. Böyle oldu. Isıtıcıları ne hep patlattı koydu. Hiçbir şey koymadı. Çok Hem yağdı mı? Unuttu. Çok yağdı. Biraz daha yağsaydı herhalde hiçbir şey kalmazdı koydu. Çok yağdı. O anda buzallar neye verdiydik? Hep geri kaçtı içeri doldu. oldu? Allah. razı yok vallahi daha eridi bu kadar daha eridi. Hemen Öyle hemen limon şey kadar vardı limon kadar. Bayağı büyük portakal kadar düştü. Allah yardımcımız olsun. Daha önce hiç gördünüz mü böyle bir hiç şey? Hiç görmedik ilk defa gördük. Hiç böyle bir şey görmemiştik. getir. Olay 1-2 saniye içerisinde arabanın cami kırılmasın diye arabanın üzerine çadır çekeceği çadırı çektim tekrar giderken tolu düştü. Allahlarım Allah falan duymaz oldu. Büyük müydü çok mu büyüktü? Yumurta büyüklüğünde tavuk yumurtası. Evet. Çok 3-4 saniye düştü öyle bir 5-6 dakika düşse mahvederdi ortalığı. Bilmiyorum ben de acil buraya geldim satıcıların falan şeylerini kırmıştı. Bu okla şeylerini falan kırmışlardı. E? Kavam yarın, evet. E, buraya hastane geldiniz. Hastane, acil hastaneye geldik. Abim getirdi. Şu anda durumunuz nasıl? Evet, şu anda durumum, kulaklarımda bir şey var. Vanıltı var. Başka herhangi bir şey yok. 10 dakika, şey Onda, 10 dakika, da olmaz. 5-6 saniye içerisinde. 5-6 saniye içerisinde oldu. Daha önce hiç görülmüş müydü? Daha miyiz? önce ben 51 yaşında hiç görmedim böyle bir şey. <laughs> Cenab-ı Allah'ın bir sırrı hikmet işte. Evet. Böyle 15 20 dakika yasa ortalık ferç olurdu. 5-6 saniye içerisinde oldu ne olduysa.